Kahramanmaraş merkezli depremlerde 202 bin bina ve 582 bin bağımsız bölümün acil yıkılacak, ağır hasarlı veya yıkık olduğu tespit edildi.
Şöyle özetini geçeyim size. Kiralık arzı talebinin karşılama noktasındaki problemler son 2 yılda zaten ayyuka çıkmıştı. Bunun temel sebebi kira çarpanının tutarsız kalması, insanların satın almış oldukları evleri kiraya verdiklerinde elde edecekleri getiriyle bunu hani amiyane şekliyle 20 yıla çarptıklarında elde ettikleri gelirlerin artık 35-40 yıllara çıktıklarını görmeleri yatırımcıyı bu sektörden çekmişti. Fakat şu anki yaşadığımız bu asrın felaketi olarak adlandırılan deprem felaketinden sonra birçok konutun yıkılmış olması ki Kahramanmaraş'ta 16 bin kadar bağımsız bölüm yıkılmış bir duruma geldi. Bunların yaklaşık olarak 11 bin civarı iş yeri olarak kullanılan boyuttaydı. Ciddi bir kiralık kaosuna yol açtı.
Deprem bölgesinde bulunan binalarda ev sahiplerinin yanı sıra pek çok kiracı da yer alırken, burada yaşayan insanlar yeni ev arayışına düştü.
Şu gün mesela ilan sitelerine baktığınızda Kahramanmaraş'ta 30 bin TL'ye çıkan kira fiyatlarının olduğunu görüyoruz. Normalde bizim şehrimizde lüks konutta bakıldığında asgari ücretin %10 eksiğiydi. Böyle bir totemimiz vardı bizim. Yani iyi bir daire, lüks bir daire, şık bir daire. Kahramanmaraş'ta ilk 10'a girecek olan sitelerdeki bir dairenin aylık kira bedeli ortalama asgari ücretin %10 eksiği, yani 7500 TL diyebiliriz civarlarındayken şu an aynı yerdeki 30 bin liraya kadar ilan gördük. Tabii burada bir fırsatçılık söz konusu. Hani bununla alakalı hükümetin de bir takım yaptırımlarının olacağını biliyoruz. Ama bunun yanı sıra bir de bahsettiğimiz bozulmuş olan arz talep dengesi bulunmakta. Sonuçta hani insanların talebine göre şekil aldığı için şehrimizde birçok konut anlamında yer yıkıldığı için de insanların barınma ihtiyaçlarını karşılayabilecek problem olduğu için şu an bu talebe yetişemiyoruz. Mübalağa olmasın, bize 100 tane kiralık daire verilse 2 günde hepsini verebiliriz. O da hani sözleşme sürelerinden dolayı 2 gün diyorum. Yoksa bir günde hepsini verebileceğimizden eminiz. İnsanlar bizi aradıklarında onlara yok demekten, hani sonuç üretemiyoruz demekten gerçekten biz artık utanıyoruz. Neden utanıyoruz? Çünkü insanların barınma ihtiyacı hani söz konusu olmuş durumda.
Gayrimenkul danışmanı Alp Eren Önal, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada kentte kira fiyatlarının çok fazla olduğuna dikkat çekerken, sebebinin ise yeterli sayıda konutun olmadığından kaynaklı olduğunu sözlerine ekledi.
Bunun ortadan kalkması için ise hani zaten hükümetin atmış olduğu adımlar ortada. Devletin buradaki hani o babacan tavrını görebiliyoruz. Hızlı bir şekilde konut üretimine başlanıldı. Bunlar ne kadar ivedi bir şekilde sonuca ulaştırılır ise ancak o zaman bu süreç Normale dönecektir. Şu an çünkü benim bildiğim kadarıyla yaklaşık bir 180 bin kişinin daha şehir dışında hani çeşitli otellerde, yurtlarda barındırıldığı bilgisi var. Bu rakam düşmüş ise emin değilim. Ama hani o insanlar geldiğinde esas kaosu o zaman yaşayacağız. Çünkü şu gün örnek veriyorum 3+1 daireyi 15.000 TL'den kiraya sunuyorsunuz. Adam yapacak bir şey yok, tutuyor. Ama bundan sonra bir sosyal patlama bekliyoruz. Bu sosyal patlama nedir derseniz 3. ayın sonunda ödenemeyen kiralar baş gösterecek. Çünkü böyle bir rakam yok. Yani asgari ücretin 8500 lira olduğu yerde insanların sırf barınma ihtiyaçlarını iki asgari ücrete endekslemiş olması takdir edersiniz ki çok da karşılanabilir bir durum olarak ön plana çıkmamakta. Bunu da gelecek günlerde yaşayarak göreceğiz ve hani gelecek günlerin bu anlamda biraz daha sıkıntılı geçeceğini düşünüyoruz.